Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveçli aşırı sağcı Åkesson'dan hadsiz sözler. Partisinin Västerås kentinde düzenlediği bir etkinlikte konuşan Åkesson, göçmenlerin ülkede cami inşa etme hakkının olmaması gerektiğini savundu. İsveç kamuoyunda Filistin'e verilen destek ve İsrail'e yönelik protestolardan rahatsız olan Åkesson, bu protestoların camilerden kaynaklandığını iddia ederek camilerin yıkılması gerektiğini söyledi. Yeni cami inşaatlarının da durdurulmasını isteyen Åkesson, uzun vadede antidemokratik, İsveç karşıtı, homofobik veya Yahudi aleyhtarı propagandanın yayıldığı cami binalarına el koymaya ve yıkmaya başlamalıyız. Şehir manzarasında İslami anıt görevi gören minareler, kubbeler, hilaller veya diğer unsurlar tamamen kaldırılmalıdır dedi. İsveç'te kökleri Nazizme dayanan aşırı sağcı İsveç Demokratlar Partisi, 11 Eylül 2022'deki son genel seçimde parlamentoda ikinci büyük gruba sahip olmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.